Dinamik denetim modeli çerçevesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla İçişleri Bakanlığımız tarafından gönderilen genelgeler doğrultusunda tematik denetimlerimizi yapıyoruz. Şu anda Hakkari'nin merkezinde ve ilçelerinde, beldelerinde e, sağlıkçılarımızla, emniyet, jandarma ekiplerimizle, yine e, tüm kurum kuruluşlarımızla, müdürlerimizle, sivil toplum örgütlerimizle, muhtarlarımızla birlikte denetime çıkıyoruz. Buradan tabii amacımız Hakkari'de bu koronavirüsle mücadeleyi en üst düzeye çıkarmak, e, vatandaşlarımızın özellikle maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymaları hususunda bir farkındalık oluşturmak. Maalesef tüm Türkiye'de, dünyada olduğu gibi ilimizde de korona ciddi bir problem. Son zamanlarında, son zamanlarda e, ilimizde de maalesef bir artış yaşanıyor. Hedefimiz, amacımız Hakkari'nin mavide kalması. Böyle. sekiz Ekim. Çok. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Herkes kurallara uyuyor herhalde. Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin. Nasıl maske taktırıyoruz değil mi? Yeni maske ver, yeni maskeyi takacaksın arkadaş ya. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor taksi? Dezenfeksiyona dikkat ediyor muyuz? Araçlarda fazla sıkış sıkış almıyor. Kolay gelsin. Hadi hayırlı günler. Selamünaleyküm. Burnumuzu da kapatalım ya. Burnumuzu da kapatalım. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Yaramazlık yok. Evet. Böyle devam etsin arkadaşlar, devam etsin. Biz de yavaş yavaş geliyoruz. Hadi. Kolay gelsin. Bir tane daha mı gelsin? Kolay gelsin. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Hastalık mı var? Hayırdır? Korona değil değil mi?